Bak. Sen de varsın burada bak. Olman lazım bir tane.
Aa, bir tane şey var, bende de var bundan daha böyle yakından.
Hangisi?
Sen.
Üstadların. Hepsi arkadaşlarım. Lan hepsi arkadaşlar.
Çoğu burada mı?
Yok, bir kısmı burada. Evet. Çoğu bilmiyorum. Ankara'da diye duydum ama. Ankara'da diye duydum. Herkesin fotoğrafı.
He?
Fotoğraflar abi, sen bunları tanıman lazım.
Öyle çalışkan ki arkadaşım bak.
Bak bu.
Fotoğraf çekerken bile oturmuş gazete okuyor.
Kim?
Nugi.
Var mı bunun bir anısı?
Nugi fotoğraf çekiliyor, kendisi oturup gazete okuyor.
Ha, Recep de şey burada var.
Evet, ayıklamak yok. Ayıklayamazsın.
Ha, ha. Ha bu ben diyor, bu onun mucidi benim diyor. Sizi çalıştırdı diyor. <laughs>
Bizim 1964-66 esas olmak üzere ama 63-67 döneminden de var arkadaşlarımız. Buradan mezun olanlar ya da o dönemlerde okuyup başka liselerde mezun olanlar da var aramızda. Biz bu ikinci toplantımızı yapıyoruz ama en büyüğü şu anda bu oluyor. Eşli bir toplantı. Arkadaşlar yurt dışından gelenler var. Aramızda öğretim üyeleri var, işte tabii iş adamları var, emekliler var. Çok değişik gruplardan hepsini bir araya getirmiş oluyoruz. Tabii mutlu bir gün oldu, güzel de bir gün. Böyle İskenderun Lisesi hala eski yapıda. Yani bir taraftan insan üzülüyor neden bu kadar böyle bir eski kalmış diye ama bir taraftan da o dönemi yaşamış oluyoruz. Onun da getirdiği bir mutluluk var. İskenderun'da toplanmamızın amacı işte böyle bir 50 yıl geçmiş durumda dedik bir nostalji yaşayalım. Tabii bir de güzel bir tarafı 3 tane hocamızı bulduk. Molla Koşmaz, Celal Kadakal ve Şevket Dingiltepe. Onlar da birazdan aramıza katılacaklar. Böylece bir anılarımızı tazelemiş olacağız. Aşağı yukarı 70 kişi var şu anda burada. İşte yani buranın biz geçen sene geldiğimizde yapılacak dendi. Fakat niye yapılmadı tam bilemiyoruz yani. Acaba bir Anıtlar Kurulu'yla ilgili bir şey mi var? Tabii tarihi bina muhakkak muhafaza edilmesi lazım. Biz dedik yardımcı olalım. Fakat bunu merkezde yapılıyor dediler. Bakanlık olduğu için bekledik yani bir şeyler olsun diye. Yoksa biz de tabii yardımcı olmak isteriz yani.
Allah! Molla hocam da geldi.
Nerede bizim diğer hocamız?
Özledim ama, özledim yani. Allah, gözlerim yaşarıyor. O eski günleri hatırladıkça.
Hadi gelin.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Hiç söylemesem de benim,
Çok teşekkür ederim.
hiç söylemesem de benim adımı bilir.
Evet.
Kim?
Alexandra.
Alexandra.
Beni tanır, onun en çalışkan talebesi.
İyi tanıdım, iyi tanıdım da iyi tanıdım. Hani
Beni hemen tanıdı, hemen adımı çıkardı.
tabii canım.
Nasılsınız hocam? Nasılsınız?
Nasıl görüyorsun?
Vallahi eski kadakal.
Vallahi.
Maşallah.
Alexander çok
İki evli kadakal.
Gerçekten çok iyisin hocam.
çok duygulandım.
Öyleydi ya.
Evet.
Bir hikayemiz var.
Evet.
Hasan hocam.
Ben 60 sene önceki günlerimi hatırlıyorum. Bana bu anıları yaşatan bu gençlere, bu topluma, bunlara ne kadar teşekkür etsem azdır.
Sağ olun hocam.
Onları bir bir dile getirsem, şu okulda dile gelse de anlatsa çok şeylerimi, çok tatlı anılarımız geçti, geldi. Ben o zamanın öğrencisini iki şekilde niteliyorum. Bir, yerine göre efendiliğini çok iyi biliyorlar. Biliyorlardı. İki, efeliğin de yerine göre efeliğini de kullanabiliyordu. Onun için ben bu öğrencilere hayranım. Ben onlarla gurur duyuyorum. Onlar benim yegane dayanağımdır. Ben İskenderun'da doğma büyüme değilim. İskenderun'da kalmamın yegane nedeni de bu tatlı toplum, bu güzel halk, bu güzel öğrenciler, bu değerli öğrenciler her zaman bu efendiliklerini, bu yiğitliklerini göstermişlerdir. Onlara ne kadar teşekkür etsem, ne kadar onları öpsem azdır.
Evet hocam.
Bravo hocam. Sağ ol.
Biz de bizi yetiştirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ ol, eksik ol. O bizim görevimizdi.
Hocam duygulandınız.
Bariz o bizim görevimizdi.
Biz
Eğer o görevimiz...
Ben şu kadarlığını söyleyeyim. Meslekten öğretmen değildim. Jeofizikçiydim. Fakat ihtilal bizi öğretmenliğe bulaştırdı ve öğretmen oldum.
Hilmi bir de sen gelsen.
Bir ara esas mesleğimle ilgili cazip teklifler geldi. Fakat 64 ile 72 arasındaki öğrenciler diğerlere şey yapmasın, beni öğretmenliğe bağladı. Onlarla öğretmenliğin tadını tattım ve şu ana kadar da en eskiler dahi hiç unutmuyorlar ve hocam maşallahım var diyorlar.
Teşekkür hocam.
Onlar benim hayat bağım. <laughs> Onlarla yaşıyorum. Bugün bir daha bunu yaşattınız bana. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Var ol hocam. Var ol.
Bir şey daha ilave edebilirim.
Biz de size minnettarız hocam.
Sıfırcı diyorlar size.
Hayır, sıfırcı, hayır. Hayır, hiç hayatta.
Hayatta sıfır vermedim.
Hayatta, hayatta yok.
O sıfırcı Osman.
Bu ünvan nasıl oldu hocam?
Hocam, Molla abi, o sıfırcı Osman'dı, siz değil.
Hayatta sıfır vermedim. Karıştırmışlar.
Çok vefalı öğrenciler.
Yok, bir de sıfırcı Nazmiye vardı.
O ayrı.
O sıfırcı hocam.
Ben boş durmadım.
He?
Ben boş durmadım.
Burada değil mi?
Mesleğimde benim kahve kültürüm yok.
Şevki Hoca nerede?
Bir saniye hocam.
Ben de 46 yaşında emekli oldum.
Şimdi onu da arıyorum işte. Gelmiş olması lazım.
Ama bu emekliliğimi kahve köşelerinde, şey köşelerinde geçirmedim.
Hadi çek.
Mümkün mertebe kendi karımca, kararınca, şeyde amatörce de olsa politikaya girdim. Bir zaman biliyorsunuz belediye meclis üyeliği yaptım, başkan vekilliği yaptım.
Evet, evet.
Ondan sonra da iki tane kitap yazdım. Birisi Meçhul Öğretmen, belki bir kısmını görmüşsünüzdür.
Meşhur öğretmen. Sefa, sen bunları sahiplen.
Ha, ben bunları şu anda şey ettim, bir kısım öğrencilerime hediye ettim. Fakat şu anda getirmedim.
Sefa'ya verirseniz hep iletir onu.
Getirmedim. Sefa Bey'e sonra şey verdiğim zaman şey yaparım.
Diğeri ne hocam?
İkinci de Türkiye'de kadının hangi düzeyde olduğunu, ne kadar ezildiğini, ne kadar horlandığını, ne kadar katledildiğini herkes biliyor. Hepiniz biliyorsunuz.
Evet, bravo hocam.
Onun için ben kendimi karınca kararınca senelerimi harcadım. Türkiye'de,
Çok güzel.
dünyada kadının dramı diye bir eser hazırladım. Bunu da Türkiye Kadınlar Derneği İskenderun şubesine armağan ettim. Onlar kendileri bastırdılar.